Merhabalar. Bugün periyodik tablodaki 15. element, yani fosfor ile devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Fosfor, insan vücudunda kalsiyumdan sonra en fazla bulunan kimyasal elementtir. Bütün organizmalar için fosfor bileşimleri DNA yapılar için büyük önem taşır. Bunun dışında insan vücudu fosfora kemik ve diş oluşumu, hücre büyümesi ve onarımı, enerji üretimi, kalp kasının kasılması, sinir ve kas hareketleri ve böbrek işlevleri açısından ihtiyaç duyar. Fosfor ayrıca vitaminlerin kullanımı ile besinlerin enerjiye dönüştürülmesinde yardımcı olarak vücuda yarar sağlar. Fosfat, hücre içi sıvıların ana anyonudur. Fosfatlar dönüştürebilir olmalarından ötürü birçok koenzim sisteminin ve metabolizma fonksiyonlarının işlemesi için gerekli bileşiklerle birleşme yeteneğine sahiptir. Fosfatların birçok önemli reaksiyonları özellikle ATP, ADP ve fosfokreatinin işlevleri ile ilişkilidir. Fosfor elementi gün ışığına, yani fotonlara maruz kaldığında enerji seviyesi yükselir. Fakat bu element her daim eski enerji seviyesinde kalma isteğindedir. Bu istek doğrultusunda karanlık bir ortamda eski seviyesine dönerken elektronların bu enerji savurması olayı bizim gördüğümüz şekilde ışım olarak algılanır. Bu olay dakikalar, saatler, hatta günler sürebilir. Bu süreyi maruz kaldığı enerji seviyesi belirler. Şimdi fosfor elementinin tarihine değinelim. Fosfor, ilk olarak 1669 yılında Alman simyager Hennig Brandt tarafından keşfedildi. İnsanda altın arama çalışmalarında yaptığı deneyler sırasında 50 kova insan idrarını uzun süre ısıtarak çeşitli karışımlarla işlemlerden geçiren Brandt, sonunda fosfor elementini keşfetmiş. Son olarak, yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz.